Hayalet. Hayalet. Tamam da tamam, kalk, ölmeyeceğim. Kalk.
Ne oldu la bana?
Uçurmuşlar oğlum seni.
Ha? Abi taze fasulyeler gitti ya.
Ne fasulyesi lan?
Hayalet! Hayalet! Ne oldu?
Yok la bir şey.
Ne oldu?
Yok, yok, yok bir şey.
Nasıl yok ya? Adam yatıyor şurada. Baksana şu dibine.
La dur be oğlum, sakin ya, yok bir şey.
Oğlum yok bir şey. Doktorla konuştum. Herifte bir halt yok. Çarpan arabada daha çok hasar vardır.
Kim çarptı lan sana?
Trafik terörü amirim. Şimdi ben yayaydım. Herifler de arabayla olunca problem çıktı tabii.
Ne işin vardı senin orada?
Nevale almıştım, Feride'ye gidiyordum.
Vay ne vay. Hani heriflerin peşindeydin, karı kız peşindeymişsin.
Ne diyorsun lan sen? Düzgün konuşsana oğlum. Bak seni yatırırım yatağa, o zaman görürsün ha.
Tamam lan tamam.
Görüyorsun değil mi amirim? Ben sana söyledim. Takıldık bir karının peşine. Bu işin sonu kötü dedim.
Bir şey mi dedin?
Yok, ben size bir şey söylemedim savcı hanım. Başka bir karıdan bahsediyordum. Yanlış anlamayın.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim, sağ olun.
Abi biz ne yapıyoruz? Hı? Hiç. Adamlar seni alıp götürüyor. Hayalete araba çarpıyor. Biz ne yapıyoruz abi? Nereye gidiyoruz abi biz? Hiçbir yere. Abi bence sen var ya birilerini bul. Çıkarın beni bu soruşturmadan de. Kimse sana bir şey diyemez. Neden olmaz abi? Neden olmaz? Her şey olmaz. Neden olmaz abi? Tamam bizimkiler bir tane eleman almışlar, o da ellerinde kalmış. Ya bak bu iyi bir şey değil, bu çok kötü bir şey. Ben de bunun farkındayım. Ama illa biz mi çözeceğiz abi? Ya çözdük de ne oldu? Boynumuza gazozdan madalya mı taktılar? Yo. Polisin polisten başka dostu var mı? Yok. Ama bütün emniyet arkamızdan konuşuyor abi. Ne yapsak boş artık. Bak, hayalete bak. İçeride yatıyor abi. Biz ne yapıyoruz? Biz de buradayız. Niye buradayız abi? Ha? Bana ne ya? Sana ne ya da? Ha? Bize ne abi? Niye buradayız abi biz? Bak abi.
Ya sen benim her şeyim oldun, tamam mı? Babam, abim, amirim, her şeyim oldun sen benim. Sen de biliyorsun bunu. Ama ben sana ömrümde bir kere bile neden diye sormadım. Şimdi soruyorum abi, niye? Neden ya? Bana bir neden söyle, neden?
Sen Selim'den nefret ediyorsun değil mi lan?
Evet.
Elinden gelse az değil mi lan?
Belki.
Peki neden yapmıyorsun lan?
Sen varsın. Senin yüzünden. Sen de benim
Ya. Ben varım. Ben niye varım? Belki Selim'in annesi vardır diye varım. Belki babası vardır diye varım. Belki abisi vardır diye varım lan.
Sende gizli solculuk falan mı var? Varsa söyle, vallahi kızmayacağım. Zaten durmadan seni alıyorlar. Beni hiç almadılar.
Harun saçma sapan konuşma lan. Tamam lan, bundan sonra hiçbir şeye karışmıyorsunuz. Tahsin'le konuşacağım. Size birer hafta izin versin. Bundan sonra tek başına. Bundan sonra tek başına.
Sabah erken alacağız.
Harun?
Hı.
Beni niye çağırdınız buraya?
Benim fikrimde. Şimdi amirim takım elbise alıyor ya. Bir bayan gözüyle sen daha iyi değerlendirirsin dedim.
Tamam.
Abi bu kemerler ne kadar? 44 lira. 44 lira. Vay be. Abi ben buna giderim kemer tezgahı açarım ya. Vay. Süper ha.
Ha? Nasıl oldu lan?
Süper.
İyi değil mi?
Vallahi var ya süper oldu.
Sen bir sus lan. Eda, bak bakalım bir. Nasıl olmuş?
Fena değil. Yalnız bu böyle olmaz amirim.
Nasıl ya?
Böyle olmaz, kravat lazım buna.
Kravat şart mı? Şimdi şöyle yapsak olmaz mı? Ha? Bak.
Yok yani bu takım böyle giyinmez.
Nasıl ya?
Olmadı.
Heh. Şimdi oldu.
Sen kravat bağlamayı biliyor musun lan?
Ya.
İyi. O zaman şunu bağlatalım.
İyi tamam. Al bağla. Bağlarsın değil mi? Tabii bağlarım. Tabii.
Tamam değil mi lan?
Çok iyi, çok iyi.
Güzel oldu.
Rambo sen misin lan?
Evet.
Hı. Ben de Rocky Balboa. Terörden Fuat, senin neyin oluyor lan?
Abi yok benim bir tanışıklığım.
Lan yalan söyleme belanı. Fuat mı getirdi teslim etti adamı? Ha? Ha?
Abi ayıp oluyor ama. Biz susma hakkımızı kullanıyoruz.
Susma hakkını kullanıyorsun. Sen Tufan abi tanıyorsun değil mi? Hepimiz tanıyoruz. Senin baban değil miydi lan o? Ha? Yediğiniz içtiğiniz ayrı gitmezdi o adamla. Maç seyrederken bile en keyif aldığın adam Tufan abi değil miydi lan? O geveze adam susma hakkını kullanmadığı için öldü.
Biz de mi ölelim abi?
Öl lan. Öl. Ne kadar yaşarsan Tufan abi senin rüyana o kadar çok girecek lan. O girmezse eğer ben senin kabusun olacağım lan. Şimdi bak. O görüntüdeki Fuat mı? Fuat mı lan? Hadi lan Fuat'ı sevmenlere gelsin.
Ulan bir iki gün izin yapayım dedim. 2 saattir seni bekliyorum.
Gel gel. Gel. Gel sen gel.
Kalk lan, kalk.
Nerede işkence ettiniz lan çocuğa? Dışarıda bir yerde mi? Ha? Sonra da karakola teslim ettiniz değil mi lan?
Benden laf çıkmaz.
Senden laf çıkmaz mı?
Konuş. Konuş lan belanı.
Evladım niye vuruyorsunuz o çocuğa öyle?
Polisiz biz teyze, polis. Boş ver.
Polisten vurmak zorunda mısın? İnsan gibi konuşamaz mısın?
Allah Allah. O da polis teyze, o da polis. Sen devam et, boş ver.
Sizi şikayet edeceğim.
İyi et teyze, koş. Git hadi.
Ulan olaya karışan herkes idari izinli. Seni de trafiğe vermişler. Neden lan? Neden lan? Neden olduğunu ben sana söyleyeyim. Seni gözden çıkartmışlar lan. Şimdi müfettişe söylesem ilk seni içeri alırlar.
Oğlum adam akıllı anlat yoksa sana kalacak ihale.
Anlat lan. Anlat oğlum. Adam iç kanama geçirmiş. Ne yaptınız adama? Kum torbasıyla mı dövdünüz ha?
Bağırma lan! Bağırma! Hala bağırıyor! Kes lan sesini! Kes! Kes dedim sana! Kaldır lan! Adam fenalaştı. Baktık elimizde kalacak.
Sonra? Sonra ne yaptınız? Adamı doğru karakola teslim ettiniz, öyle mi?
Evet.
Ulan salağa mı benziyorum lan ben? La oğlum, adamı niye dışarıda bırakmadınız da gittiniz karakola teslim ettiniz lan?
Biz de salak değiliz. Atıp kurtulacaktık. Başkaları girdi devreye.
Başkaları kim lan?
Tepeden adamlar. Sizi kullanıyorlar, anlamıyor musunuz? İstihbarat, terör, organize suçlar. Buralar emniyetin en kritik yerleri. Herkes buraları kendi adamını yerleştirmeye çalışır. Herkes kendi adamın işini başkasına yamar. Bize yap derler, biz de yaparız.
Sen polis misin, militan mısın lan?
Sen kimsin?
Bak oğlum, tepeden bir adam sizin yaptığınız bu işi istihbarata yıkmaya çalıştı. Ondan boşalan kadroları da kendi adamlarını yerleştirecekler. Öyle değil mi lan?
O kadar ayrıntısını bilmiyorum. Bize bir yediniz, şimdi ortalıktan kaybolun. Geri kalanı biz hallederiz dediler.
Sana kim dedi lan? Ha? Kim dedi? Kim dedi lan?
Cengiz.
Fuat Sarıdağ'ı tanıyor musun sen?
Öyle bir adam yok bizde.
Cengiz kimin adamı? Bak oğlum, ben var ya, ben polisim. O Tufan abi. Onu da siz öldürdünüz değil mi lan? Ha? Tufan abiyi siz mi öldürdünüz lan?
Amirim.
Kesin reddedilmiş oğlum.
Nereden biliyorsun lan?
Ne demek nereden biliyorsun?
Belki de kabul edilmiştir de Allah'ım ben ne yaptım diye kederinden içiyordur.
Ya dalga geçmeyin be oğlum ya. Durum ciddi görünüyor, görmüyorsunuz mu?
Abi. 3-1 abi. Fıstık da abi. Gitse miydik lan?
E bira söyledin.
E iptal ederiz.
Bilmiyorum ki. Ne yapalım?
Ulan Harun, ulan Harun. Sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Ne diyorsun lan?
Sakal bıyık çizmişsin bana.
Nasıl ya?
Evet ben de gördüm. Hangi arkadaş çizdiyse ellerine sağlık. Gerçekten çok sanatsal bir çalışma olmuş ha.
Ben biliyorum kimin çizdiğini. Sen çizdin.
Ya oğlum salak salak konuşma lan. Beni de kendine bulaştırma gerizekalı. Eda, arkadaşı bir tuvalete götür de elini yüzünü yıka. Şuna bak ağlayacak.
Yeter Harun ya, yeter artık. Sen mi yaptın bunu?
O yaptı tabii. Kim yapacak başka?
Ne oğlum? Beni sinirlendirme lan. Ben yapacak olsam alırım kalemi, ağzını burnunu iyice bir çizerim ha. Gerçekten çizerim ama. Abi. Abi. Dün gece cinayet işlendi.
İyi.
İyi.
Çık dışarı.
Tamam.
Amirim, gece cesedi bulunan kız kimliği tespit edildi, adı Gülün Taşçı. Üniversite öğrencisiymiş.
Boşta kim var?
Selim var bir tek. Akbaba ile Hayalet Adli Tıp'ta, Harun da sorguda hala.
İyi. Dosyayı Selim'e ver.
Emredersiniz.
Abi şu dosya imzalanacakmış da.
Amirim o zaman Selim'e veriyorum ben bu dosyayı.
Hı.
Ne dosyası ya?
Dün akşam cesedi bulunan kız yok mu Gülün Taşçı?
Sen ver onu bana ya. O afiş güzeli ne anlar Allah aşkına cinayetten minayetten? Abi ben aldım. Gülün Taşçı ha. Bunun ailesine haber verildi mi?
Babası kayıp bildiriminde bulunmuş zaten. Cesedi teşhis etmeye hastaneye gidiyor. Hayaletli Akbaba orada.
Abi 2 bira.
Bir tane ver bir tane. Ben içmeyeceğim abi.
O niye lan?
Birazdan kalkacağım ya, işim var. Amirim. Saygılar.
Aga dün bulduğumuz kızın durumu ilginç. Hap map kullanıyor. Kesin uyuşturucu partisinde falandı. Overdozdan da ölmüş olabilir. Birileri bir yerden de atmış olabilir. Her şey olabilir anlayacağın.
Merhabalar.
Merhaba.
Selam. Ne yaptınız?
Ne yapalım? Haberler sizde.
Vallahi bu gençler maddeci ha. Böyle parti merti ayağı var.
Nereden öğrendin?
İnternetten. Bu ölen kızın bir eski sevgilisi var. İsmi Vural Üstel. 2-3 hafta önce ayrılmış. O çocukta da var böyle bir ayak. Şu raporlar çıksın da ona bir bakarız. He bu ya. Face'te var la bütün resimlerini ha. Bunların hepsi Face'te var.
Face ne lan?
Sosyal paylaşım sitesi.
Yeni jenerasyon bilgi belge dokümanteri oğlum. Sen anlamazsın. Şuna bak.
Hadi ben kaçtım ufaktan.
Nereye lan?
İşim var ya. Sonra görüşürüz. Amirim. Hadi eyvallah.
Oğlum. Senin evde kalmıyor mu?
Ha.
He.
Ne bileyim.
Ne oldu abi?
Ölen kız hangisi?
Bu amirim. Amirim, o Berna değil mi?
Dosyanızda mı sizin?
Burada.
Yarın bu sorguladığınız adamların hepsini büroya çağırın. Kızın anası babası da gelsin.
Abi biz sorguladık zaten. Şimdi ne gereği var?
Gereği var ya da yok. Yarın hepsi büroya gelsin.
Tamam abi.
Berna'nın arkadaşlarıymış.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Geç kalmadım değil mi?
Yo, gel.